Kimisi gerçekten de yaptıklarının bedelini ödetilemeden göçüp gitmiştir bu dünyadan. Ancak kimileri de suçlarının cezasını çok ağır bedellerle ödemiştir. İşte hiç yenilmeyecekmiş gibi yaşayan ancak sonu ibretlik olan 11 diktatör. Adolf Hitler, Nasyonal Sosyalist Alman İşçi Partisi'nin kurucusu ve başkanıydı. Almanya'nın başına geçince önce iç temizliğe girişerek muhaliflerini vahşice katletti. Geri kalanları da hapishanelere tıktı. Ardından hem 6 milyon Yahudinin katledildiği Yahudi soykırımının hem de 10 milyonlarca insanın hayatını kaybettiği İkinci Dünya Savaşı'nın fitilini ateşledi. Tarihin en kanlı faşist diktatörlerinden biriydi. Savaşı kaybettiği kesinleşince ve Sovyet ordusu Berlin'e girince yeni evlendiği Eva Braun ile birlikte